Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. El evvelu Allah vel ahiru Allah ve zahiru Allah vel batinu Allah. Femen kâne fî kalbihi Allah femu'inuhu fi'd-dâreyni Allah. Ve men kâne fî kalbihi gayrullah fehasmuhu fi'd-dâreyni Allah. Bizleri başı rahmet, ortası mağfiret, sonu cehennem narından kurtuluş ayı Ramazan ayına ulaştıran, Kur'an ile buluşturan, oruç ile yükselişimizi sağlayan Rabbimiz Teala'ya hamdolsun. Onun Resulü edibi, iki cihan serveri, Fahri Kainat Hazreti Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselama salat ve selam olsun. Rabbimiz Teala bütün mümin ve müminelerden razı ve hoşnut olsun. Bugünlerimiz hayırlara vesile olsun. Ramazanımız kurtuluşumuza, cenneti kazanmamıza, cennete Reyyan kapısından girmemize vesile olsun. Cehennemden uzaklaşmamıza sebep olsun kıymetli müminler. Bugün sizlerle inşallah zor zamanlarda yek vücut, tek yürek olmak, millet olarak, Müslümanlar olarak birlik ve beraberliğimizi muhafaza etmeyi, dağılıp parçalanmamayı, tesbih taneleri gibi bir arada olabilmeyi başarabilmek bağlamında, yani birlik ve beraberliğimizi muhafaza etme konusunda sohbet etmeye çalışacağız. Dün Çanakkale'de Türk'ü, Kürd'ü, Arabı, Lazı, Çerkezi, Abazası ile bir olup düşmanı ülkemize sokmadığımız gibi bugün de aynı ruhu yakalayaraktan birlik ve beraberlik içerisinde kenetlenebilmemiz ve Çanakkale ruhuna sahip olabilmemiz gerekiyor.
Milli şairimiz Mehmet Akif bir dizelerinde, bir beytinde der ki, girmeden tefrika bir millete düşman giremez. Toplu vurdukça sineler onu top sindiremez. İslam dini gönderiliş gayesine uygun olarak hak ve sorumluluklarımızı belirtmiş, toplum içinde lazım olan prensipleri ortaya koymuş ve mutlu olabilmemiz için bunlara sarılmamız gerektiğini belirtmiştir. Dinimiz İslam, fert ve cemiyeti zarara uğratacak her çeşit fiil davranıştan bizleri men etmiştir. Bu bağlamda kıymetli müminler, Ali İmran suresi 103. ayeti kerimesinde Rabbimiz Teala, yani birliğimizi, beraberliğimizi kenetlememiz bağlamında bir olabilmemiz, Kur'an'a sımsıkı yapışabilmemiz gerekliliğini bizlere emrediyor ve buyuruyor ki Estaizu billah ve atasimu bihablillahi cemi'an ve la teferraku ila ahiril ayet. Hep birlikte toptan Allah'ın ipine, Kur'an'a, Allah'ın dini İslam'a sımsıkı yapışın, kenetlenin. Ve la teferraku. Bakın kıymetli müminler, çok önemli. Birlik ve beraberlikten bahsettikten, emrettikten sonra ayrılmamamız, izimlerin peşine takılıp gitmememiz, birbirimizi arasında gıybet, dedikodu edip ayrılığa düşmememiz gerekliliği noktasında وَلَا تَفَرَّقُوا, ayrılığa düşmeyin buyuruyor. Ve devamında وَذْكُرُوا نِعْمَتَ اللّٰهِ عَلَيْكُمْ, Allah'ın size vermiş olduğu nimeti, nimetleri hatırlayın, zikredin. İz kuntum a'daen feellefe beyne kulubikum fe asbahtum bi ni'metihi ihvana. Siz İslam, yani Müslüman, yani mümin olmadan önce, İslam gelmeden, İslam'la şereflenmeden önce birbirinize düşman idiniz. Allah'ın sizi Müslüman kılması sayesinde verdiği bu nimet sayesinde siz kardeş oldunuz. Hucurat suresinde de bu bağlamda Estaizu billah innemel müminune ihvetun buyuruyor. Muhakkak ki müminler kardeştirler. Fe aslihu beyne ahaveykum, kardeşlerinizin arasını sulh edin, barıştırın buyuruyor. Devam edersek ayeti kerimeye ve kuntum ala şefa hufratin minen nar. Siz Müslüman olmadan önce cehennem çukurunun hemen Kenarı başındaydınız. Cehenneme düşmek üzereydiniz. Cehennem azabını tatmak üzereydiniz. Allah'ın size verdiği bu İslam sayesinde sizi Allah Celle Celaluhu oradan kurtardı. Allah Celle Celaluhu ayetlerini böyle açıklıyor ki umulur ki sizler doğru yola, hidayete erersiniz. Bu ayeti kerime Ali İmran suresi 103. ayeti kerime. Devam eden kısmında daha sonraki gelen ayeti kerimede ise وَلَا تَكُونُوا كَالَّذ۪ينَ تَفَرَّقُوا, ayrılığa düşenler gibi de olmayın. Birbirlerinin peşinde, birbirlerinin kuyusunu kazan, ayrılığa düşen, izimlerin peşine takılıp gidenler gibi olmayın. وَاخْتَلَفُوا مِنْ بَعْدِ مَا جَاءَهُمُ الْبَيِّنَاتِ. Kendilerine Kur'an'ın ayetleri apaçık geldikten sonra ayrılığa düşen, hiziplerin peşine takılıp giden, izimlerin peşine takılıp gidenler gibi olmayın. Öyle olursanız ve ulaike lehum, işte öyle olanlar, fırkalaşanlar, hiziplerin, grupların peşine takılıp gidenler için lehum azabun azim, büyük bir azap vardır buyuruyor kıymetli müminler. Kıymetli müminler, birlik ve beraberliği bir bina gibi düşünecek olur isek, yani kenetlenebilmek adına bu binanın harcını yine Kur'an-ı Kerim'de Hucurat Suresindeki innemel müminune ihvetun ayeti kerimesiyle harcını karıştırmamız lazım. Yani kardeşlik ile, kardeşlik teması üzerine harcını karıştırmamız gerekiyor. Sonra ve teavenu alel birri ve takva, yardımlaşma ile de duvarlarını örmemiz gerekiyor. Bakın, birlik ve beraberliğin önemi ve ehemmiyeti üzerine önce birlik ve beraberliği sağlamak adına önce kardeş olduğumuzu, aynı Allah'a iman ettiğimiz, aynı kıbleye yöneldiğimizi bilmemiz gerekiyor kıymetli müminler. Kardeş olduktan sonra duvarları, o binanın duvarlarını yardımlaşma üzerine duvarlarını yardımlaşaraktan ve teavenu alel birri ve takva ve la teavenu alel ismi vel udvan. Duvarlarını da yardımlaşma üzerine bina ettikten sonra çatısını da Peygamberimiz aleyhissalatu vesselamın meselul müminine fi tevaddihim ve terahumihim ve taatufihim meselul cesedi ile ahiril hadis.
Birbirlerinizi sevmede, birbirlerinize şefkat etmede, birbirlerinize merhamet etmede bir beden gibi olmalısınız. Bir bedenin bir uzvu hastalandığında o bedenin diğer uzuvları da o hasta olan uzvun hastalığına gerek ateş ve gerek de uykusuzlukla ona ortak olduğu gibi biz de bir beden gibi olabilmemiz gerekiyor kıymetli müminler. İnanmış bir toplum Cenab-ı Hakk'ın emri olan birlik ve beraberlik içinde olma ve yardımlaşma görevini tam bir şuur ve itaatla yerine getirmelidir. Fertleri birlik içinde bulunan ve iyiliklerde yardımlaşan bir büyük aile yani millet dünyanın bütün zorluklarını yener. Sosyal hayatta huzur ve başarıyı yakalamanın biricik yolu budur kıymetli müminler. Bunun içindir ki toplumları yıkmak, onlara hakim olmak isteyen güçler ilk olarak toplum fertlerinin arasına ayrılık, kin ve nefret tohumları saçarlar. Böylece onların birliğini sarsmaya çalışırlar. Bilirler ki bunu başarırsalar uzun veya kısa bir süre sonra hedeflerine ulaşmış olacaklardır. Ayrılık ve nifak illetine maruz bırakılan bir toplum bu hastalıktan kurtulmadıkça başka milletlerin oyuncağı olmaktan kurtulamayacaktırlar. İnsanları birbiriyle çekişen, aralarında güvensizlik ve düşmanlık duyguları yaygınlaşan bir toplumun huzur bulması bir yana, varlığını sürdürmesi bile mümkün değildir. Birlik ve beraberliğin sürdürülebilmesi, fertlerin görev ve sorumluluklarını yerine getirmesi ve uyanık olması ile mümkündür. Bilinmelidir ki tefrikaya, çekişmeye ve anlaşmazlıklara düşmek ya da bunlara sebep olmak topluma yapılmış haksızlıkların en büyüklerindendir. Zira bu gibi davranışlar milletin birliğini sarsar, varlığını tehlikeye düşürür, iyilik ve mutluluk yollarının kapanmasına sebep olur. Bu durumun devamı cemiyetin yıkılmasıyla neticelenir. Tüm bu tehlikeleri bakınız Kur'an-ı Kerim şöyle ifade ediyor. Estaizu billah. Ve atiullâhe ve rasûlehu. Allah'a ve Resulüne itaat edin. Ve la tenâze'û. Birbirinizle didişmeyin. Fetefşelû. Cevap olarak eğer didişirseniz fetefşelû.
Korku içerinize düşer, kuvvetiniz elden gider. Ve tezhebe rihukum, korku içinize düşer ve kuvvetiniz elden gider. Vasbiru, sabırlı olun. İnnallâhe me'as sabirin. Muhakkak ki Allah sabredenlerle beraberdir. Evet kıymetli müminler, birbirimizle didişmemek. Zor zamanlarda, özellikle son günlerde bu koronavirüs illetiyle mücadele ederken birbirimizle didişmek yerine buna karşı koymak adına, bu hastalığa çözüm üretmek adına birliğimizi, beraberliğimizi ortaya koymak durumundayız kıymetli müminler. Eğer birbirimizle didişir isek, son zamanlarda görüyoruz İslam ümmetinin halini. Müminler birbirleriyle didiştiler. Afganistan, Çeçenistan, Doğu Türkistan, Myanmar elden gitti. Birbirimizin dertleriyle ilgilenemiyoruz kıymetli müminler. Müminler olarak bir tesbih tanesi gibi olmalıyız. Tesbih tanelerini bir arada tutan bir ip vardır. Biz ümmeti de bir arada tutan Kur'an'ımız vardır. Rabbimiz Teala'nın kerim kitabı, kerim kitabı bize getiren ve bize tebliğ eden, öğreten Peygamberimiz Aleyhissalatu Vesselam'ın hadisi şerifleri vardır. Evet kıymetli müminler, tesbih tanesini bir arada tutan ip kırıldığında bütün taneler etrafa yayılır. Bizi de bir araya tutan Kur'an'dan ayrıldığımızda, sünnet-i Resulullah'tan ayrıldığımızda bölünüp dağılır, un ufak olur gideriz. Kıymetli müminler, bugün sizlerle birlik ve beraberlik bağlamında Rabbimiz Teala'nın Kerim kitabında buyurduğu ayet-i kerimeleri anlamaya, anlatmaya çalıştık. Rabbimiz Teala bizleri bu Ramazan ayında oruç tutup ibadetin hazzını alanlardan eylesin. Tuttuğumuz oruçları kabul eylesin. Rabbimiz Teala bizleri affettim dediği kullarının arasına ilhak eylesin. Rabbimiz Teala bizleri sağlık, sıhhat, afiyet içerisinde Ramazan bayramına ulaştırsın. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.